Slowly kisses passing by the river.
Şimdi arkadaşlar ee, bir açıklama yapacağım. Ya Führer bir kere sub moda al şu chat'i ya. Şimdi arkadaşlar bir açıklama yapacağım. Birincisi e, bahsi geçen bize hakaret eden e, kardeşimiz hakkında, kendisi Reşit'miş bu arada. Yani on sekiz yaşında. E, kendisine dava açmayacağım. E, çünkü büyük ihtimalle yüzde yüz eminim muhafazakar bir aileye sahip ve ailesi e, sapkınlıklarını ve bu sapkınlıklarından dolayı insanlarla davalık olmasını öğrendiği zaman e, elinden her şeyi alacaklar. E, ondan sonra intihar etmek istiyorum vesaire vesaire değişik havalara girecek. E, hayatı yerle bir olacak. Açıyorum chat'i. Abi bundan sana ne? Kız sana küfür etmeseymiş. Ya yaşı da ufak. Sevdiği şeyler var ve büyük ihtimalle memnun olmadığı hayatından da B T S'dir, şudur budur bu tarz mevzularla kendini uzak tutmaya çalışıyor. Ee, olabilir. Ama yüzde yüz eminim muhafazakar bir aileye sahip ve dava kağıdı geldiğinde hayatı bir anda ters takla olacak. Bak tazminat paradan dolayı değil yani manevi olarak hayatı büyük ihtimalle ters takla olacak. Ee, yaşının da ufak yani re-, reşit de olsa on sekiz yaşında galiba. Ee, yani umarım buradan bir ders alır. Ee, insanlık konusunda da ırkçılık konusunda da e, bu söylemlerin çok basit olmadığını, böyle her önüne gelen, her gördüğün şeye, her idolüne laf atana direkt ırkçı muamelesi yapamayacağını e, anlamış olur. Hayatta da umarım bu şekilde bu saatten sonra ilerler. Dediğim gibi ama ben bir dava falan açmayacağım. Çünkü ben de B T S fanıyım yani. İşin özülünde. Oğlum ne değişik saçım var. Ananı mamını sikeyim. Bu ne ya? Komutan Logar. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Fatih hoş geldin. Saça bak ama. Oğlum saçım harbiden canlı bu arada. Hamur gibi.
Neyse yani işin özeti o arkadaşlar. Şinasi'cim hoş geldin. Dava açmayacağım. Çünkü ne olursa olsun yaşı küçük ve daha hayatta belli tecrübeler edinmediği çok belli bir kardeşimiz. Ee, umarım kimseye ne olursa olsun küfür etmemeyi öğrenir. Holmes'cim yirmi yedi Ocak benim doğum günüm. Dü kutlar mısın? Exing, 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 Exing. Nice seneleri. Geçmiş doğum günü kutlu olsun. Melekmiş ismin. Melekçim nice yıllara inşallah e, bir sonraki sene <laughs> tam zamanında kutlarız. Nice yıllara, nice aylara. Nice senelere. İsmi Melek'miş. Ben burada bir saat götüm yırtıldı telaffuzunu vereceğim diye. <clears throat> Oğlum ben de yakışıklıyım ha. Ne yapsam yakışıyor amına koyayım. Ha, ismi Melek ya, hepiniz doğum günü kutlu olsun yazın. Burada biri gelse adım abi Mücahit doğum günümü kutlar mısın dese chatten bir kişi yazmaz amına koyayım. Hepiniz kahpesiniz. Müco, <laughs> Müco senin de kutlu olsun. <laughs> Bere de gidiyor bana ha. Şşş. Sikişken oluyorum. Evet yani işin özeti budur arkadaşlar. Tuğkan abi biraz mütevazı davranmış da ben o kadar mütevazı davranmam. Davranmadım. Ee, o yüzden. Anlamınız bereni sikeyim ya. Her şeyini sikeyim. Vallahi kestireceğim.